Gram altın için bayram uyarısı. Uzman isim gram altın için yeni hedefini ve net tarihini açıkladı. Memiş, gram altın için yeni hedef ve önemli bir tarih beklentisini paylaştı. Kendi YouTube kanalında yaptığı değerlendirmelerde, piyasalardaki son durumu ve geleceğe yönelik öngörülerini aktaran Memiş, özellikle altın, dolar, borsa ve gümüş yatırımcılarına seslendi. Bayram öncesi nakit ihtiyacına dikkat. Memiş, piyasalarda şu anda gözle görülür bir hareketlilik olmadığını belirterek, Rusya-Ukrayna görüşmelerinin piyasalar tarafından beklenen etkiyi yaratmadığını ifade etti. Bayram öncesinde artacak Türk lirası nakit ihtiyacının dövize olan talebi azaltacağını vurgulayan uzman isim, yatırımcıları özellikle bayrama yakın günlerde makas aralıklarının açılmasına ve fiyatların geri çekilmesine karşı uyardı. Bayramdan önce nakit hazırlığınızı yapın. Fiyatlara güvenmeyin tavsiyesinde bulundu. Borsa İstanbul'daki hareketliliğe de değinen Memiş, dokuz bin beş yüz elli üç puan seviyesinin takip edildiğini, kısa vadede dokuz bin sekiz yüz elli, psikolojik olarak ise on bin puan direncinin olduğunu söyledi. Orta ve uzun vadeli yatırımcılar için Borsa İstanbul'u değerlendirmenin faydalı olabileceğini belirten Memiş, özellikle altı ay bekleme süresi olan yatırımcıların borsayı göz önünde bulundurmasını önerdi. Dolar ve altın cephesindeki duran seyrin geçici olduğunu düşünen İslam Memiş, doların şu anki otuz sekiz Türk Lirası seksen yedi kuruş seviyesinin ardından yılın ikinci yarısında kırk kırk beş Türk Lirası bandının takip edileceğini öngördü. Gram altında üçüncü dalış ve dört bin beş yüz Türk Lirası hedefi. Gram altın fiyatlarındaki kısa vadeli geri çekilmelere dikkat çeken Memiş, gram altında üçüncü dalışı izliyoruz diyerek önemli bir uyarıda bulundu. dört bin yüz altmış lira seviyelerinin görüldüğünü, fiziki altında ise dört bin yüz yirmi dört lira seviyesinin olduğunu belirten uzman isim, dört bin yüz lira altına sarkmaların ve ardından üçüncü dalış olarak nitelendirdiği dört bin lira altına sarkmaların beklendiğini ifade etti. Memiş, yılın ikinci yarısı için gram altında dört bin beş yüz Türk lirası hedefini belirlediklerini vurguladı. Altında üçüncü dalışı beklemeye devam ediyoruz. Mayıs ayı sonunda bu işi tamamlayacağız. Herkes ne almak istiyorsa bitirmeli. Şu anda üçüncü dalış geldikten sonra alım işlemi bitecek. Gram altında dört bin beş yüze odaklanacağız artık dedi. Bedava fiyatlar. Gümüş yatırımcılarına seslenen Memiş, ons fiyatının otuz iki nokta altmış iki dolara ulaştığını ve kısa vadede otuz bir nokta seksen doların destek seviyesi olarak görüldüğüne dikkat çekerek, gümüşün gramının kırk lira altmış dokuz kuruş olduğunu belirtti. Memiş, kırk lira altını ucuz değil, bedava olarak görmeyi sürdüreceğim diyerek gümüşün potansiyeline dikkat çekti. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, yetkili kuruluşlar tarafından kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir.
Bu nedenle, sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.